Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Oobleck yapımını yapacağız. İlk önce bize gereken malzemeler böyle cam bir tabak, mısır nişastası, su ve yanında karıştırmak için bir kaşık. Şimdi ilk olarak yapıma başlamak için yanlışını aldım. Mısır nişastasını koyuyoruz. Tamam. Allah, elime döküldü. Döküldü. Bir dakika. Elimi yıkayayım hemen.
Ka.
Heh, tamam.
Ya kaka.
Tamam. Geldim. Arkadaşlar, şimdi içine suyumuzu katıyoruz.
Katıyoruz.
Hazır mısın? Böyle kattık.
Kattık.
Şimdi karıştırıyoruz. Hatta biraz daha nişasta eklemeliyiz galiba. Şunu alalım. Biraz daha nişasta ekleyelim. Şöyle. Tamam. Şimdi karıştırıyoruz.
Şu. Git. Şu.
Bastıra bastıra karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice karışsın. Yasmin, alma onu, alma.
Dört.
Döküldü.
Abi. Dökü.
Yasmin, yapma yapma, dökmem.
Dört. Dört.
Dökmem. Arkadaşlar bakın, böyle alınıyor Oobleck. İşte yapıldı. Obleğimiz hazır. İşte Oobleck. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. Oobleck böyle elinize aldığınız bir sıvı. Elinize aldığınızda sert. Gördüğünüz gibi. Ama bırakınca, bakın şu anda sert. Bırakınca sıvı oluyor. Şöyle kocaman bir tane aldım. Bakın. Bakın şu anda sert. Çok sert.
Bak.
Ama bıraktık sıvı.
Biraz süt. Bak.
Bir daha gösteriyorum.
Bu ne?
Aldık. Sapsert.
Okey.
Ama bıraktık sıvı.
Bu. Bu.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bu.
Bay bay.
Bu.